Sesi duydum. Lan sesi kısalım azıcık. Dur. Oldu.
This ain't my first rodeo.
Gördünüz, bende tüm karakterler var. Allah. Savaşçılar 50. 50'ye 50 sonunda. Sonunda 7'ye 50 yaptım ya. Eşi zor çıkardım.
Up ye! Numpty! Up ye!
O it ne dedi?
Time to take out the rubbish.
Take me out with the rubbish.
Time to take out the rubbish.
Bakın böyle yapıyor. O ondan sonra da gülücük yapıyor. Yani senin gülücük. Şunu alalım da ise isim değiştirme gelmiş mi bakayım.
Up ye! In it to in it!
Ha. Enerji çizgi. Lan dur, o Max'in. O Max'in de be. Max sensin ben şimdi. Bakın Max'e de aynı şişe var. Nerede o Max? Max Cornet miydi? Değil. Ha.
No time, gotta move.
Bakın. O Max'in. Ne yaptın? Artık 10 yaşında. Çift hesaplaşma oynayalım. Öyle bir şey gelmişken. O bakın. Emojiler hareket ediyor. Gördünüz mü? Çift hesaplaşma oynayalım yeni karakter. İşte. A, B, şey, A, S, M. Ne bileyim.
I smell.